Merhaba arkadaşlar. Bu video değişik olmuş olabilir. Bütün videolarım değişik benim. Ve miniş videolar değişik olmuyor ama bu video değişik biraz. Değişik bir video olduğu için arkadaşlar ben bunu biliyorum. Değişik olduğunu. Da şey. Burada arkadaşlar soru atmak istiyorsanız başlamadan önce söyleyeyim mi? Soru atmak istiyorsanız Facebook'tan Elif Çakır adresinden bana yollayabilirsiniz. Benim şöyle bir fotoğrafım var arkadaşlar. Şöyle bir fotoğrafım var. Oradan bana yollayabilirsiniz soruları. Videoda da cevaplayın isterseniz. Videoda cevaplayacağım ben zaten. Ve ortak videomuz Cihan Çakır'dan.
Kanalım adı Cihan Çakır değil, benim adım Cihan Çakır.
Kanalın adını.
Kanalım adını sonra kanalım adını sonra söyleyeyim.
Ha, kanalın adını o daha söylemeyeceğim şimdi. İlk önce biz size bir oyuncağı tanıtalım. Şöyle. Yani oyuncak, ilk oyuncak diyeceğim.
Benim
Şöyle bir oyuncak. Hemen göstereyim.
benim oyuncak ben aldım.
Markalarını falan şöyle Simba'nın Barbie'leri var ama şaşmayın. Bu Simba'nın Barbie'leri değil arkadaşlar. Bu oyuncak değişik. Bayağı bir değişik. Böyle. İlk önce biz ben bir tekli göstereyim mi Cihan? Ne dersin? İlk önce ben bir tekli göstereyim.
Çok fena.
Ne dersin? Tekli göstereyim mi Cihan?
Ben size çok fena söylüyorum.
Tekli göstereyim mi? Ne dersin Cihan? İlk önce bir tekli oynamalarını göster. Arkadaşlar bunu burada bulmamız biraz zor olur ama bir şey normalde almam. Şöyle arkadaşlar böyle. Fırlat. Tutamadım. Böyle arkadaşlar. Şöyle. Seslerde arkadaşlar siz kısabilirsiniz isterseniz. Sesleri de hop hop. Sesler de hop. Görmüşsünüz arkadaşlar alıştırmayı.
Alıştırma modunu göstereyim.
Böyle alıştırma arkadaşlar. Şöyle alıyorsunuz. Elinizi açıyorsunuz. Hop. Aç kapa. Burada küçük kardeşiniz falan var mı? Nem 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 yaparsanız fena güler arkadaşlar. Şimdi biz ikili oynayacağız.
Şimdi ver.
İnşallah eğlenirsiniz yani arkadaşlar. Bu arada ikilileri bu mavi toplarla oynayacaksınız. Bu mavi toplar çıkacak. Onlarla oynayacaksınız. Başlamamızı ister misiniz? Hemen başlayalım arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar sen ve bizim benim süslendiğime bakmayın. Altın fena şu anda göremiyorsunuz ama siz. Çünkü ben arka plan çekmeyi sevmiyorum. Altın <laughs> gözüküyor. Neyse boş verin arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Can yeni topu kullanabilirsin hadi. Şöyle ben yaklaşayım. At. Nereye gitti top?
Ben uzakta olayım. Ben uzakta olayım.
Hayır. Orada ben olacağım. Orada ben olacağım. Videoyu görecek. Sen uzaklaş.
Ah, Elif gel, biraz geriye gider misin lütfen?
Can benim videoyu görmem lazım. Şöyle.
Tamam.
Tut.
Anladım.
İşte arkadaşlar bunu evin içinde oynamanız biraz zor olacağı için biz evde oynayamıyoruz.
Ya bir, bir ama bir kere.
Sizin eviniz büyük olursa arkadaşlar oynayabilirsiniz. Soru cevap videosu bir dahaki video olabilir. Bayağı bir soru gelirse. Özel Facebook'umu kullanacaksınız arkadaşlar. Benim özel Facebook'um. Kanal Facebook'umu daha açmadım arkadaşlar. Açınca kanalımızın Facebook'undan atarsınız. Yeni kanal açabilirim arkadaşlar. Her an gibi bir durumda. Ondan çok da yani çok da beni takip etmeye çalışmayın arkadaşlar. Yeni kanal açırsam gene benim özel Facebook Facebook'umdan atabilirsiniz. En kısa videomuz bu oldu. Bu tek bir tanıtım videosuyla oyun videosunu sonradan atmayı düşünüyorum ben arkadaşlar. Atıp atmayacağımı sizin yorumlarda belirtmenizi çok isterim. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.